Kimseye söyleyemiyordu. Vaktiyle İstanbul'da devlet ricalinden birisi evine alimlerden birkaçını çağırdı. Dini sohbet ediyorlardı ki sordu onlara. Günümüzde kalp gözü açık bir veli evliya var mıdır acaba? Alimlerden birisi var dedi. Ne yapacaksınız? Bir derdim var da ondan çare soracağım. Neymiş derdiniz? Gizlidir, herkese söyleyemem dedi. Anladım dedi. Siz hem alim hem de evliya arıyorsunuz. Evet, var mı böyle birisi? Var. Ahmet Kuddusi Hazretleri Niğde'nin Bor kazasında yaşar kendisi. Peki dedi, hemen bir mektup yazdı ve davet etti bu zatı İstanbul'a. Kuddusi Hazretleri de davete icabet etti ve geldi, çaldı kapıyı. Adam yine bazı alimlerle sohbet ediyordu. Mübarek girdi içeri, oturdu bir köşeye, onu tanımadı kimse. Bir ara ev sahibi döndü bu zata. Hoş geldiniz efendim, hoş bulduk dedi. Üstadım siz de bir şeyler söyleseniz, buyursanız, istifade etsek deyince buyurdu ki Ahmet Kuddusi Hazretleri, ben dinlemeyi severim. Ama madem arzu ettiniz size bir vaka anlatayım. Seviniriz hocam. Geçen gece birisi Sarayburnu'nda gezinirken güzel bir hanım geldi, bindi sandala. Adam heyecanla, heyecanlandı o anda. Evet hocam. Kadın fena cezbetmişti kendisini. Hemen başka sandalla takip etti izini. Kadın Üsküdar'da sahile çıkınca o da inip gitti peşinden. Evet hocam, sonra hanım girdi bir köşkten içeri. O kimse mahzun olarak geri döndü. Ama onu bir an unutamıyordu. Utancından da kimseye anlatamıyordu. Şimdi bu dertten kurtulmaya çare arıyor. Sözün burasında kalktı adam. Diğer misafirleri yolcu etti. Hocam bu anlattığınız kimse benim işte dedi. Başımdan geçenleri de anlattınız. Peki beni rahatlatınız. Çünkü bu kadını unutamıyordum. Fakat şu anda tamamen unuttum. Sayenizde kurtuldum bu dertten hocam dedi. Sordu nihayet, sahi siz kimsiniz? Bana Borlu Kuddusi derler. Ellerine sarıldı ve gerçekten evliyaymışsınız dedi. Hürmetle efendim onu yolcu etti. Fi emanillah.